Ayla, ne yapıyorsun anneciğim?
Ne?
Karpuzu hep kesmişsin.
Evet. Bak doğdu doğdu doğdu.
Ne yaptın bunu böyle kesip de yiyecek misin hepsini?
Evet söyleyeceğim.
Bıçak elini keser. Bıçakla elini kesersin. Sen ne yapıyorsun? Oo, müzik açıp oynuyor musun? İkizlerle sıradan bir gün. Bıçak almış, karpuz kesiyor, müzik açmış, oynuyor. Bu kızlarla dolu dolu, mutlu, enerjik bir gün geçiriyorum.
Bitti bitti.
Ne?
Bitti.
Bitti mi?
Anne. Ha.
Tamam ama bir daha bıçağı elleme. Tamam mı anneciğim?
Hı.
Ben yokken benden izinsiz sakın bıçak ellemiyorsun, tamam mı?
Aha.
Hadi.
Buralarda.
Dolaptan mı aldın?
Ay burada.
Çekmeceden.
Aha.
Bir daha alma, tamam mı?
Aha.
Hadi.